Kardeşim hoş geldin.
Merhaba. Siz, siz çayınızı rahat rahat servisini yapabilirsiniz.
Hoş geldin. Tamam.
Efendim.
DERMAN ALİ BABA, ellerinden öpüyorum.
Evet. Derman Ali Baba çaylar dağıtılırken biz de Derman Ali Baba'nın gerçekten sizlerden sıfır şikayet alan, iftiharla, gururla anlattığımız ürünü yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes'te bugün buraya geldik ama nereye geldik?
Çaylar. HASAN YILMAZ. Ha, bir şey söyleyeceğim.
Ha, ha.
Dur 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 dur. Selim'e dedim ki Hasan Yılmaz. Selim'e dedim ki ben bundan sonra soy ismimi değiştirdim. HASAN YILMAZ Ekşi yaptım. Dur dedi, daha soy ismini vermedim sana. Kullanamazsın.
Şartlarım var.
Tabii kullanamazsın dedi.
Çok para istemiştir.
Ben de dedim, ben de dedim seneye görüşürüz dedim. Seneye görüşürüz. Kardeşim hoş geldin.
O zaman siz öyle demeyecek miyiz? Ekşiyi kaldırdık mı?
Yok kaldırdı. HASAN YILMAZ eller arabaya.
Ha, tamam. Siz Hasan Yılmaz'la eller havaya diyorsunuz, o zaman biz de öyle diyoruz.
Evet.
Siz dediğiniz an ekleriz, problem değil, sıkıntı yok. Ne zaman olur.
Onlar benim canlarım. Buradan Cemil Ekşi'ye, Selim Ekşi'ye, Hasan Dağlı'ya, Vizyon Türk ailesine Allah bana bir onlara bir milyon versin.
Evet. Evet.
Tabii buradan aldığımız... Ha? Gel gel gel.
Gelin gelin siz de gelin.
Gel. Var mı omuzların ağrı var mı?
Evet, her...
Olabilir.
Buyurun.
İhtiyarlayınca olur. Eyüp.
Allah olmayanların hepsine versin diyelim o zaman.
Amin.
Öyle diyelim. Herkes geneleyelim.
Amin demek lazım biliyorsun.
Amin, amin. Efendim bugün şimdi bu programda inanıyorum ki sizin böyle güzel orkestranız, konuklarınız, sizin de güzel eserlerinizle bu program öyle hepsi bir bütün olunca ne oluyor? Binlerce, on binlerce, yüz binlerce, hatta milyonlarca seyircinin şu anda bizim kanalımızı yani Vizyon Türk'ü seyrettiğine şu anda eminiz. Onun için de seyrederken belki bazen seyircilerimiz arasında maalesef onun hep altını çiziyoruz. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, migren ağrısı, baş ağrısı, sinüzit ağrısı.
Tabii.
Belki aklımıza gelmeyen başka ağrı çeşitleri de var. Maalesef biz bilmiyoruz ama neler var. İşte bütün bu parantez içinde ağrı diye adlandırdığımız bu rahatsızlıkların hepsinde güvenle kullanabileceğiniz, kullandığınızda da etkisini çok kısa bir sürede, bazen bir, bazen iki, çünkü gelen seyircilerimiz hep aynı şeyi söylüyorlar. Bir kullanımda etkisini gördük diyorlar. Onun için çok kısa bir sürede diye, diyelim etkisini göreceğiniz bir ürünle, yani yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes'te bugün buradayız. Bu rahatsızlıklarla uğraşan, kurtulmak isteyen sizler ne yapın biliyor musunuz? Bizim bu tanıtımımız bittikten sonra, hatta isterseniz şimdi hiç fark etmez, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arıyorsunuz efendim. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan sıfır sıfır doksan. Çağrı merkezimizin telefon numarası. Arıyorsunuz, diyorsunuz ki ben bir tane, iki tane, hatta bugün şöyle yapalım, normalde ikiden fazla veremiyoruz ama sizin şu anki programınızı dedim ya belki milyonlar seyrediyor. Onun için Allah'ın hakkı da üçtür. En fazla üç olmak kaydıyla her arayan dinleyicimize en fazla sınırı üç tutalım.
Adresinizi bırakıyorsunuz. Ben üç tane isteyebilirim en maksimum. iki tane veya bir tane ama üçten fazla veremiyoruz o zaman. Bu akşam öyle diyelim. Ve adresinizi bıraktıktan sonra bir hafta içinde ürün adresinize, kapınıza teslim. altmış dokuz T L ödüyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil. yetmiş T L'de verirseniz bir T L'nizi de geri alıyorsunuz veya almıyorsunuz. Bahşiş bırakıyorsunuz. O size kalmış. Kullanmaya başlıyorsunuz. Çok kısa bir sürede akşamları yatmadan önce değerli seyirciler. Kutunun üzerinde nasıl kullanılacağı o kadar şeffaf bir şekilde yazıyor ki beş yaşında altı yaşındaki okumayı çözmüş bir çocuk bile anlar. O kadar açık ve <clears throat> net bir bilgi var üzerinde. Kullanması orada yazıyor ama ben şöyle hemen kısa bir anlatmak istiyorum. Ürün kapınıza geldi. Kutusunun kapağını açıyorsunuz. Akşamları yatmadan önce rahatsızlığın olduğu bölge vücudunuzun neresindeyse orayı sabunlu sıcak bir suyla yıkıyorsunuz. Yıkayamıyorsanız şayet sabunlu sıcak bir bezle siliyorsunuz. Ne, ne oluyor? Derinin gözenekleri açılıyor ki krem deriye iyi nüfus edebilsin. Sonrasında üründen bir parça parmağınızın ucuyla fazla olmayacak şekilde sürüyorsunuz rahatsızlığın olduğu bölgeyi temizledikten sonra şöyle güzelce örselemeden kibar bir şekilde masaj yaparak yedire yedire sürüyorsunuz değerli seyirciler. beş ila on beş dakika bekliyorsunuz.
Arkadaşlar tıp.
beş ila on beş benim için hiç Hasan Bey önemli değil. Ben anlatmaya devam ediyorum. beş ile on beş, beş ila on beş dakika bekledikten sonra ikinci kez yine bir miktar sürüyorsunuz. Yine örselemeden şöyle kibarca masaj yaptıktan sonra şöyle bir temiz bir bez yardımıyla, havlu yardımıyla, tülbent yardımıyla ikinci kere sürdükten sonra orayı sarıyorsunuz, sarmalıyorsunuz. Allah rahatlık versin diyoruz. Akşamları yatmadan önce bu şekilde düzenli kullanırsanız bu rahatsızlıklarınızdan kurtulacaksınız. Şimdi burada bilen seyircilerimiz, ekran başında bizi seyredip nasıl kullanımını artık ezberleyen insanlara bu söylediklerimiz standart geliyor. Onlar belki aynı şeyi mi söylüyorlar gibi düşünebilirler. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Şu anda belki Vizyon Türk'ü ilk kez keşfetmiş, ilk kez seyreden, aramıza katılan yeni seyircilerimiz de vardır. Belki de çok bu rahatsızlıklardan müzdarip kurtulmak istiyorlardır. Şu anda bu ürün karşılarına çıkınca dört göz dört kulak olmuş, belki de bizi dinliyorlar. Onlar için bu anlattıklarımız çok önemli. Bilenler belki ikinci kez dinliyor olabilirler ama ilk kez seyreden seyircilerimiz için anlatacaklarımız çok önemli. Belki de sizler daha önce de seyrettiniz ama kararsızdınız, almaya karar vermediniz. Belki bu akşam almaya karar vereceksiniz. Neden mi? Nedenini de söyleyeceğim. Bu arada Hasan Bey, siz istediğiniz yerde hemen müdahale edebilirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Kendinize göre buyurun.
Bu ürünü biz kaç yıldır tanıtıyoruz?
üç yılı aştı.
Üç yılı aşan bir ürünü tanıtıyoruz. Dermanını bulduk ki hastalarımız de, hastalarımızda derman oldu ki biz bu ürünü hala size sunmaya çalışıyoruz. EYÜPHAN, o kadar değerli bir ürün ki mukaddes krem, romatizma ağrısından, bel fıtığı ağrısından, eklem romat eklem ağrılarından, hani dediğimiz gibi güzel dezenfekte ediyorsun, e, yedire yedire kullandığın zaman bir kullanımda da görebiliyorsun etkisini, üç kullanımda da.
Evet hocam. Evet. Evet.
Ama ben iki kullanım sonra bunun etkisini gördüm, gördüm bırakayım derseniz İki gün sonra yine tekrarlayabilir.
Etkisini görmedim diyen
Kutuyu aldığınız zaman bu ürünün sonuna kadar kullanın. Kullandığınız zaman daha rahat olacaksınız. Onun için üç yıldır biz bu e, mukaddes kremi tanıtıyoruz.
Evet hocam.
Bir tane eksi bir telefon almadık.
Evet.
Hep tedavi tedavi eden bir krem.
Allah şifa versin. Evet. Evet. Evet, ne güzel.
Antibiyotik yok. Mideyi bozmuyoruz. Bağırsaklarımızı bozmuyoruz. Karaciğerimizi bozmuyoruz. Efendim böbreklerimizi bozmuyoruz. Böyle bir krem bu.
Evet. Aynen.
Mukaddes krem. Ben Derman Ali Baba, benim hemşerim. Eli öpülecek Derman Ali Baba'nın buradan ellerini öpüyorum. İyi ki böyle bir ürünü e, bizlerle tanıştırdı. Alan kodu sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan'dan bizleri aradığınız zaman bu gece üç tane de vereceğim. Bir tane e, arayan seyircimize üç tane vereceğim.
Evet. Üçe çıkarttık bugün.
Çünkü yaz geliyor, artık rahat rahat çimlerde artık rahat rahat pikniğe gidebilsin, denize rahat girebilsin. Onun için bu gece üç tane vereceğim bizi evet. arayanlara. Bol bol arasınlar. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan numaralı telefonumuzu aradıklarında bize ulaşacaklar ve ürüne sahip olacaklar.
on altı. EYÜPHAN Bey, var mı sizde herhangi bir e, böyle bir rahatsızlık, ağrı tabir ettiğimiz, boyun fıtığı, bel fıtığı?
Ben e, şu anda Allah'a şükürler olsun yok da ama e, biliyorsunuz annelerimiz, büyüklerin annelerin ellerinden öpüyorum.
Rahatlıkla konuşabilirsin Eyüphan.
Annemin de ellerinden öpüyorum. Annemin bayağı diz ağrıları var. Diz ağrıları var.
Tamam.
Bundan götüreceğim.
Geçmiş olsun.
İnşallah, inşallah.
Size bir şey
Dolu mu?
Sağ olun.
söyle...
Dolu mu? Bir tane dolu istiyorum sizden.
Ya şimdi hemen aya hemen ayarlayacağız.
Bir tane dolu istiyorum.
Hiç hiç sıkıntı yok, ayarlayacağız.
Evet. Anneme götüreyim.
Eyüphan'a Eyüphan'a vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Sizin de annenin dizi, dizleri ağrıyor.
Dizleri ağrıyor. Evet. Yani ihtiyarlarda olduğu gibi onlar.
İki dizi de mi ağrıyor? İki dizi de mi ağrıyor? Bu ürün var ya, o iki dizindeki ağrıyı da en kısa sürede hemen yok edecek.
Evet, evet.
Bir daha anlatıyorum kullanma şeklini. Mesela diz, çok özür diliyorum.
Yok yok, buyurun buyurun.
Artık ben ben de siz gibi oldum.
Buyurun, buyurun. Siz kompedan olmuşsunuz artık bu işin. <laughs>
Diz bölgesini güzel dezenfekte ettikten sonra ılık suyla falan güzel okşadıktan sonra, yıkadıktan sonra kremi televizyonun karşısına gelsin.
Evet, evet. Evet hocam.
Hasan Yılmaz Eller Havaya programını izlerken yedire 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 kremi sürsün.
Evet.
Sürdükten sonra normal bir havluyla, sıcak havluyla böyle dizine bağlasın. Üç kulüf Allah bir elham.
Evet. Değil mi?
Nas, nas felak. Allah rahatlık versin.
Evet.
Evet.
İnşallah, inşallah.
İki gün, iki gün sonra bak nasıl olur.
Evet.
Bu bitene, bitene kadar değil mi yani?
Evet.
Tabii bitene
Bitene kadar.
Yani çift dikiş oldu Hasan Bey, sizin anlattığınız.
kadar kullan. Evet.
Teşekkür ederim.
Zaten bize pek bir laf bırakmadınız. Siz gerekeni çok güzel bir şekilde konunun eksperi olarak diyelim açıkladınız.
Eyvallah.
Çünkü her zaman her hafta burada bu ürün sizin programınızda seyirciyle buluştuğu için ister istemez sizin de artık beyninize kazındı. Bizim de işimizi hafifletiyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben Eyüphan'a bir tane istiyorum çünkü Eyüphan sezon başlıyor.
Hı. Vereceğiz.
Eyüphan'ı ben bir daha göremem.
Tamam, veririz. Hiç problem değil.
Deniz, Deniz var mı senin ağrın?
Tamam, sizin de annenize, sizin de annenize.
Evet, benim gibi aynı, evet.
Bir, birer tane lütfen rica ediyorum.
Hiç problem değil.
İki tane annemize, bütün annelerin ellerinden öpüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hemen o zaman ben de şunu söyleyeyim.
Tamam.
Değerli seyirciler, biz ürünümüzü anlatıyoruz, sizlerle buluşturuyoruz.
Tamam.
Bazen eleştiri olabilir. Herkes dünyanın en iyi işinde yapsanız muhakkak eleştiren çıkacaktır.
Ben geçeyim mi hocam?
Onun için ne demişler?
İki tane, iki tane parça.
Eleştirilmek istemiyorsan hiçbir şey söyleme, hiçbir şey yapma, hiçbir şey de olma. Ama biz bir şey yapıyoruz, iyi de yaptığımıza inanıyoruz. Eleştiren muhakkak çıkacaktır. Zaten eleştiri olmayan yerde, evet, aynen biz de bunu söylüyoruz.
Meyve veren ağaç taşlanır.
Siz zaten çok güzel anlattınız. Dünyanın dedik en iyi işini de yapsanız eleştiren çıkacak. Biz eleştirilere her zaman kulak veririz ama bir işi bir kişi iki kişi eleştirirse bunda bir problem yok. Ama yüz kişi bin kişi eleştirirse sıkıntı var demektir. Bizim bu yaptığımız işe yüzde bir dahi şikayet almıyoruz. Sıfır şikayet olduğu için Hasan Bey herhangi bir problemimiz yok. Gayet rahat bir şekilde anlatıyoruz. Sizlerle buluşturuyoruz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan çağrı merkezimizin telefon numarası.
Burada
Heh.
arkadaşlar çok özür diliyorum. Burada ben size kefil oluyorum. Bu bütün vebali ben üzerime almış oluyorum. Patronlarıma ben dedim ki Selim'le Hasan'a, bak dedim böyle bir ürünü veriyorsunuz. Bu direktmen kul hakkına geçiyor. Kullandınız mı? Ona göre ben de izleyen seyircilerimize e, takdim edeceğim bu ürünü. Ve üç beş hastayla görüştürdüler. Allah razı olsun dediler. Bizim için en önemlisi oydu. Ondan sonra ben bu ürüne ben kefil oluyorum.
Sıcak sıcak çay içiyorum.
Benim programımda.
Ben de kefilim.
Ya çok önemli.
Evet.
Onun için sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan numaralı telefonu aradığınızda bu gece bu üründen, mukaddes kremden size üç tane vereceğim bugün.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hasan Bey, eleştiri belki güzel bir şey değildir ama gereklidir. Çünkü ağrı ile aynı işi görür. Ağrı da vücudumuzda bir arıza olduğunu gösterir. Onun için eleştiri almaya her zaman hazırız. Ama biz sizlerden hep teşekkür alıyoruz, hep takdir alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Ben Deniz ERDEM GENÇTÜRK. Herkese huzurlu, mutlu, keyifli bir akşam diliyorum. Size de iyi programlar.
Beni de eleştiriyorlar. Beni de eleştiriyor. Eleştirsinler. Ben mesela Kastamonluyum. Bir dakika dur. Ben Kastamonluyum. Ankaralı mısın? Ya buranın Ankara'sı, Nevşehir'i, Kırşehir'i var mı? seksen bir ile, il, değil mi? seksen bir ilin, Türkiye Cumhuriyeti'min Türk halk müziğinde folklor dediğimiz oynamasını icra ediyorum. Yok Kastamonulu mu, yok Ankaralı mı, yok falan mı?
Bu sizin işinizi iyi yaptığınızı gösteriyor Hasan Bey.
Beni de eleştiriyorlar.
İyi yaptığınızı gösteriyor. Bu da aynen bu şekilde.
Olsun, Ankara'da benim, Kastamonu da benim. Efendim, devam edeceğiz.